Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça lezzetli çatlayan kurabiyeler yapacağız. Üstelik bu kurabiyelerimizde margarin ve tereyağı kullanmıyoruz. Sadece sıvı yağla. Bunu yaptığınızda lezzetine inanamayacaksınız. Şimdi hadi gelin yapımına geçelim. Kurabiyemizin malzemeleri: bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, dışını bulamak için bir çay bardağı da Hindistan cevizi. Öncelikle sıvı malzemelerimizi karıştırarak başlıyoruz. Kurabiyelerin kıtır olmasını istiyorsanız arkadaşlar şekerle yumurtayı şöyle bir çırpmanızı tavsiye ederim. Şöyle yavaş yavaş biraz çırptım. Açtım. Üzerine sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Karışımın üzerine üç su bardağı un, kabartma tozumu ve vanilyamı ilave edip güzelce bir hamur hazırlıyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi oldukça yumuşak. Şöyle elime bir parça yağ aldım. Hafiften şöyle bir toparlayıp Hindistan cevizimin içerisine bulayıp tepsime diziyorum. Malzemelerden on sekiz tane kurabiye elde ettim arkadaşlar. Zaten altına tam ölçüleri yazacağım. E, toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Elimi de yağlayarak, e, sakın yanılarak çok fazla un eklemeyin. Elimi yağlayarak şekil verdim. Hindistan cevizine batırdım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede pişmek üzere veriyorum. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Oda ısısına geldi. Şimdi bölüp bir tanesini göstermek istiyorum size. Oldukça güzel ve lezzetli oldu. Bakın dışı çıtır çıtır nefis. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.